Herkese merhaba, ben Semih. Az sonra size kanınızı donduracak bir hikaye anlatacağım. Hikaye hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin. Yerlerinizi aldıysanız hadi şu hikayeye bir göz atalım. Yakın arkadaşım Austin birkaç hafta önce hayatını kaybetti. Onu evimde, daha doğrusu evimizde ben buldum. Austin ve ben üniversite arkadaşıyız. Aslında yurtta kalıyorduk fakat Austin'le samimi olduktan sonra ikimiz ayrı bir eve taşınmaya karar verdik. Bu daireyi kiraladık. Fazla büyük bir yer değildi ama ikimize yetiyordu. Çoğu işi bölüşerek hallediyorduk. Ütü, yemek, market. O gün markete gitme sırası bendeydi. Akşam 7 gibi dışarıda alışverişe çıktım. Çok değil, 1,5 saat sonra. Eve döndüğümde hayatım boyunca hafızama kazınacak o manzarayı gördüm. Austin salondaydı. Salonda her yer birbirine girmiş, kırık dökük içindeydi. Boy aynası parçalanmıştı. Cam kırıklarının içinde de Austin yatıyordu. Gözleri açık. Ellerinde ve kollarında kesikler dolu. Boğazından akan kan yan tarafı bir gölcük oluşturmuş ve en tuhafı yanında kanlı bir maske vardı. Bir bebek suratıydı. Yanakları ve alnı dışarı çıkıktı. Kirpikleri fazla belirgin ve yüzünün yarısını kaplayan sırıtışı olan bir maske. Maskeyi olay yerine polis ve ambulans geldikten sonra fark ettim aslında. Çünkü tüm süre arkadaşımı tekrar hayata döndürmeye odaklanmıştım. Austin ben geldiğimde çoktan ölüymüş. Bu yüzden evden ceset torbasıyla çıkarıldı. Ah tanrım. Kanepeye yığılıp kaldım. 2 saat önce birbirimizle şakalaşıyorduk. Şimdi o siyah torbada, bense boşlukta kalmış bir adam oldum. Bunun bir cinayet olduğu kesindi. Bu yüzden ev artık bir suç mahalli olmuştu. Ben de evsiz kaldım. Neyse ki büyük babamların üniversitemle aynı şehirde bir yazlığı var ve geçici olarak oraya yerleştim. Ailem olayları duyunca benim için çok endişelendi. Okula devam etmek istedim. Ama annem bir psikoloğa görünmem için ısrar etti. Hatta randevu bile ayarladı. İlk birkaç görüşme fazla bir şey anlatmadım. Çünkü bunun işe yaramaz olduğunu düşünüyordum. Fikrimi ne değiştirdi peki? 2 hafta önce başlayan görüler. Büyük babamın evi müstakil ve kocaman. Ayrıca çoğu eşyanın da üstündeki örtüyü açmadım. Bu yüzden geceleri ürkütücü olabiliyor. Bir gece su içmek için üst kattan mutfağa indim. Merdivenlerden sola kafamı çevirdiğimde onu gördüm. Benim boylarımda. Üstünde kanlı bir kasap önlüğü olan epey kilolu bir adam. Maskesinin altından gıdısı görünüyordu. Ve evet, maske o maskeydi. Austin'in yanında bulunan maske. Merdivenlerden birkaç basamak çıkıp saklandım. Polisi aramayı düşündüm. Sonra tekrar bakmak için kafamı çevirdiğimde Orada değildi. Yine de polisleri evime bakmaları için aradım. Ama kimseyi bulamadılar. Ve giderken deli olduğumu düşündüklerine eminim. Sorun şu ki, o an ben de öyle hissettim. Psikoloğa bunu anlattığımda bana sanrı gördüğümü söyledi. İnsan beyni böyle travmatik olaylardan sonra halüsinasyonlar görebilirmiş. Ama bu devam etmeyi sürdürdü. Bazen mutfakta kahvaltı ederken önümden yürüyüp geçiyordu. Şoktan donup kalıyordum. Sonra kalkıp kontrol ediyordum ve orada olmuyordu. Başlarda bu tüm gece uykumu kaçıracak kadar ürperticiydi. Ama zamanla kendimi sadece hayal olduğuna ikna ettim. En azından denedim. Ama gittikçe kötüleşiyordu. Sadece bir yerde dolaştığını gördüğüm katilin artık durup bana baktığı anlar oluyordu. Bazen takip ediyordu. Ve sonra sesler başladı. Duştayken kapımın tıklatıldığını duydum. Birkaç tık sesi. Sonra kesildi. Ve inanın, sabun gözümü ne kadar yakarsa yaksın tüm duş gözümü bile kırpmadım. Hepsi hayal Klep. Sakin ol. Bunlar gerçek değil. Sürekli kendimi bu şekilde sakinleştirmeye çalışıyordum. Bir sefer gece vakti ani bir sıçramayla uyandım. Her tarafımdan ter boşalıyordu. Çünkü ben yatağa bağlanmıştım. Sadece görü değildi. İpleri çekmeme rağmen kollarım ve bacaklarım kıpırdamıyordu. Bebek maskeli adamı kıpırdamayı bırakınca fark ettim. Bana doğru bir adım attı. Çığlık atsam bile ev müstakil olduğu için yan komşum beni yüksek ihtimal duymazdı. Bana yavaş yavaş yaklaştığı her saniye daha çok debeleniyor ve titriyordum. Tam olarak başucuma konumlandı. Ve inanamayacağım bir şekilde bana dokundu. Eli çenemi kavrayınca kas katı kesildim. Beni sıkıca tutuyordu. Başımı sağa sola çeviriyordu. Sonra kafamı yukarı çekti. Ve üstüme eğildi. Bu kabus değil, dedim içimden. Maskedeki kurumuş kanın kokusunu alıyordum. Bana fısıldamak ister gibi kulağıma yaklaştı. Ve sonrasını hatırlamıyorum. Uyandığımda sabahtı. Ellerim serbestti ve bebek maskeli adam yoktu. Yine de sabah dayak yemiş gibi uyanmıştım. Tüm gün başka görü görmedim. Akşam küçük bir yürüyüş yapmak için evden çıkmaya karar verdim. Evin önündeki kaldırımda giderken birkaç sokak ötemizdeki komşumuz Julia'yı gördüm. Onu birkaç yaz öncesinden hatırlıyorum. Büyük babamı ziyarete geldiğimizde onunla tanışmıştım ve birlikte takılmıştık. Bana selam verdi. Ben de ona selam verdim. Buraya neden geldiğimi sordu. Ona arkadaşımın başına gelenleri ayrıntı vermeden anlattım.
Ben anlatırken yürümeye devam etmemizi teklif etti. Kabul ettim ve mahalleyi birlikte turlamaya başladık. İtiraf etmeliyim ki uzun zamandır biriyle normal bir muhabbet yapmıyordum. Ve bunu çok fazla özlediğimi Julia ile konuşurken fark ettim. Hava kararana kadar birlikte yürüdük. Sonra o kendi evine, ben kendi evime gittim. Gitmeden önce bunu tekrar etmemiz gerektiğini söyledim. O da kabul etti. Onunla konuşmak psikologtan bile iyi gelmişti. Öyle ki artık ilaca başlamamı gerektirecek seviyede halüsinasyonlar azalmaya başladı. Julia ile dışarıda buluşuyorduk. Kahve içmeye gidiyorduk. Birbirimize hobilerimizden bahsettik. Mesela o konservatuvar okuyormuş. Müzisyen olmak istediğiyle ilgili hayallerini anlattı. Ben de gitar çalıyordum ama onun kadar usta olmadığım kesindi tabii. Onunla birlikte bir şeyler yaptıkça psikolog randevularına gitmemeye başladım. Düzeliyorum çünkü. Hem de bilmiyorum, sadece görüler değil, Austin'in olduğu boşluğu da kapatıyordu Julia. Resmen benim için bir kurtarıcı olmuştu. Bu sefer ailesi beni evine akşam yemeğine davet etti. Ailesi de onun gibi çok tatlı insanlardı. Sıcak bir aile ortamı. Rüya gibiydi. Çok uzun zamandır aradığım bir şey. Üniversitem ailemle farklı şehirde olduğundan ancak tatilde onları görebiliyordum. Julia ve ailesi bende adeta bu boşluğu kapatmıştı. Ben de onu davet etmeye karar verdim. Film izlemek için bir gece evime geldi. Işıklar kapalı. Elimizde bir kase mısırla 3,5 saatlik bir aksiyon filmi açtık. Filmin ortalarına doğru Julia'nın tuvalete gitmesi için filmi durdurdum. Birkaç dakika sonra döndüğünde elinde bir şey vardı. Sen onu nereden buldun? Gerçekten varlığını ben bile unutmuştum. Büyük babamın eski gitarıydı. Julia bana gülümsedi. Sonra gitarı eline alıp oturdu. Birkaç parça bir şeyler dinlemek ister misin? Diye sordu. O hayatımda gördüğüm en yetenekli müzisyenlerden biri olabilirdi. Normal konuşma sesi de güzeldi fakat şarkı söylerken ilahi bir güzelliğe bürünüyordu. Şarkıyla bütün oluyordu. İleride çok başarılı bir sanatçı olacağını düşündüm. Ben büyülenmiş bir şekilde onu dinlerken telefonumun sesi ortamın ahengini bozdu. Arayan yabancı bir numaraydı. Telefonu açtığımda bir kadın bana soyadımla hitap etti. Hemen polis karakoluna gelmemi söylüyordu. Neyle ilgili? Arkadaşınız Austin cinayetiyle ilgili bir ipucu bulduk, dedi. Kanım çekildi. Yüzümün aldığı hal yüzünden Julia'da bir terslik olduğunu anlamıştı. Evden çıkıp karakola geleceğimi söyledim ve telefonu kapattım.
Ne oldu? Diye sordu Julia. Gitarı kanepeye yasladı. Ona karakola gitmem gerektiğini ve sebebini açıkladım. Eğer eve gitmek istiyorsan seni bırakabilirim dedim. Sorun değil. İşin kısa sürecekse seni burada beklerim. Hem film de yarım kaldı. Teklifi kulağıma cazip gelmişti. Ona en fazla bir saat sonra evde olacağımı söyledim ve dışarı çıktım. Nereden bilebilirdim ki? Karakola gittiğimde beni bir polis karşıladı. Sorgu odalarından birine gittik. Bana neler olduğunu kimsenin açıklamaması sinirime dokunuyordu. En son bir masanın başında oturduğumuzda polislerden biri konuştu. Clapp, seni buraya tekrar çağırmak istemezdik. Ama büyük bir gelişme oldu. Nedir o? Bana kararsızlıkla bir not uzattı. Bu el yazısını tanıyor musun? Not kağıdı bir defterden koparılmış gibiydi. Ve kesinlikle normal bir kalemle yazılmamıştı. Bu üstündeki şey de ne? Kan. Austin'in kanıyla yazılmış bir not. Evde yeni bulundu. Not kağıdına tekrar baktım. Clapp, soruya cevap verir misin? Hayır, tanımıyorum. Peki Austin'in bunu yapacak bir düşmanı var mıydı? Bunları zaten bana sordunuz. Biliyorum. Ama belki de bu yeni ayrıntıdan sonra aklına birileri gelir, dedi. Kimse, kimse gelmemişti. Austin hep biraz içine dönük ve kibar bir çocuk olmuştu. Onu böylesine vahşice öldürebilecek kimsenin olmadığına emindim. Polis benden bir şey çıkmayacağını anladığında gitmeme izin verdi. Küçük not kağıdının içinde yazan kelimeler şunlardı. Seni istiyorum. Tüm yol boyunca sanki biri kafamın içinde bunu bağırıyordu. Polisler notun Austin için yazılmış olduğunu düşünüyorlardı. Ya değilse? Allak bullak olmuştum. Resmen düşünemiyordum. Salınarak yürüyordum ve kafamın içi boştu. Tam bir zombi gibiydim. Tek yapmak istediğim gidip uyumaktı. Bu yüzden Julia'ya çok yorgun olduğumu ve filme başka gece devam edebileceğimizi söyleyecektim. Onu aradım. Fakat telefonu açmıyordu. Karakoldan çıkarken de aramıştım ve yine açmamıştı. Geç kaldığım için çoktan eve gitmiş olduğunu düşündüm ve fazla umursamadım. Eve varmama 100 metre kalmışken yan komşumun sesiyle kafamı o tarafa çevirdim. Bayan Susan köpeğiyle dolaşıyordu. Adımı seslenince boş sokak uğuldadı. Bana halimi ve hatırımı sordu. Konuşmayı fazla uzatmamak adına kısa cevaplar verdim ve yürümeye devam ettim. Fakat beni tekrar durdurdu. Clapp, seni bir konuda uyarmak istiyorum. Daha doğrusu birini bir konuda uyarmanı istiyorum. Kimi?
Arkadaşını. Julia'dan bahsettiğini düşünsem de kafam karıştı. Ne? Hangi arkadaşım? Şu evinin içinde maskeyle dolaşan. Tanrım, lütfen ona o lanet şeyle gezmemesini söyle. Köpeğim Dexter'ı ürkütüyor. Geri cevap bile veremedim. Orada öylece dondum. Bayan Susan bana elveda deyip gitti. Hava sıcak olmasına rağmen titrediğimi fark ettim. Sanrılar. Onlar gerçek miydi? Aklıma tek bir isim geldi. Julia. Telefonunu açmıyordu. O, katille aynı evde yalnız kalmıştı. Eve koşarak gittim. Kapıyı kıracak kadar sert açtım. Tüm evde Julia'nın ismini haykırdım. Onu evde ölü bulmaktan korkuyordum. Ama daha kötüsü, o kaybolmuştu. Julia buhar olmuştu adeta. Ev bıraktığım gibiydi. Tek fark Julia'nın koltuğa dayadığı gitar yere düşmüştü. Ve gitarın yanında bir not vardı. Bu sefer tükenmez kalemle yazılmış bir not. Seni istiyorum yazıyordu. Hemen polisi aradım. Polisler tüm evi ve mahalleyi aradı. Ne boğuşma izi, ne zorla girilme izi, ne de kan vardı. Bu yüzden ne olduğunu kimse tam olarak çözemedi. Bir kayıp, bir de cinayetle ilgili olduğumdan beni gözaltına aldılar. Fakat ikisinde de olay yerinde farklı bir yerde olduğum kesin ve kanıtlıydı. Bu yüzden beni geri bıraktılar. Yine de Julia'nın ailesi beni suçluyor. Ben de kendimi suçluyorum. Onu evde tek başına bıraktığım için. Yazlıktan ayrıldım ve bir otele yerleştim. Annem ve babam onların yanına gelmem konusunda ısrar ediyor. Ama gitmiyorum. Çünkü korkuyorum. Kendi adıma olduğundan çok onlar adına korkuyorum. Bu katil bir sanrı değil. Çevremdekilere zarar veriyor. Aileme de bir şey yapmasından korkuyorum. Bir pansiyona yerleştim. Geleli bir gün olmamıştı. Yorgunluktan üstümü çıkarmadan uyuyakalmışım. Gece kapı sesiyle uyandım. Kaldığım ucuz pansiyonda biri kapımı zorluyordu. Panikle yataktan fırladım. Ama tek göz odada saklanacak bir yer yoktu. Banyoya koşup kapıyı kilitlediğim sırada ana kapının kilidinin kırılma sesi geldi. Onun ayak seslerini duyuyordum. Odada gezindi. Hatta birkaç şey fırlattığını dahi duydum. Telefonum odada kalmıştı. Burada kendimi savunabileceğim hiçbir şey yoktu. Odanın içinde çaresizlikle kıvrandım. Sonra adım sesleri kesildi. Uzun süre bir çıt sesi bile gelmedi. Zaman durmuş gibiydi. Ta ki banyo kapısının altından kayan kağıt parçasına kadar. Gelen sürtünme sesiyle irkildim. Gelişigüzel yırtılmış bir kağıda dehşetle bakıyordum. Üstünde büyük harflerle tek bir cümle yazıyordu. Seni istiyorum.
Video ve olay hakkındaki fikirlerinizi veya önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Dinlemiş olduğunuz bu hikaye Paranormal Hikayeler TR isimli Reddit sayfamda Dark Light isimli yazar tarafından paylaşıldı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olarak ve izlemiş olduğunuz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ihmal etmezseniz bana mükemmel bir destek sağlamış olursunuz. Bir sonraki görüşmemize dek kendinize çok dikkat edin.